Bu Vehhabiler bildiğiniz gibi 17. asrın sonlarına doğru Suudi Arabistan'ı şey yapmış, Osmanlı'nın şeysinden sonra İngilizlerin casusları onları tağ etmişler.
Evet.
Esas iki kardeş, bak Abdülvehhab son isimleri.
Muhammed İbni Abdülvehhab.
Bu iki, ha?
Muhammed İbni Abdülvehhab.
Abdülvehhab. Birisi tam medrese usulü, iş direten taş gibi bir adam. Ama İngilizler ötekini elde etmişler. Mal, para, şöhret. Öyle mi? Hakikat olmuş. Bak ben keramet anlatmıyorum ha. Onda sırası var.
Zaten belli.
Tamam öyle dur. Sırf mekanik. <laughs> Vesaire vesaire. Ne diyecektim?
Muhammed İbni Abdülvehhab.
Ona yanaşama. Bu da iyi bir tahsil görmüş ha. O ismi şey olan kişi.
Kardeşim.
İşte neyse dayanamamış bazı şeylerden dolayı veya şöhrete. Ve Vehhabiliğin esas kurucusu ve o Suud şeylerini şey yapan odur. Siz bunları biliyorsunuz ama bilmiyorsunuz.
Çok da o kadar bilmiyorum. Vehhabiliğin şeyini ne olduğunu az çok ama işte
İkinci
başını biliyorum kardeş vardı.
kardeşi ise diretmiş ona şeyi.
Yani karşı çıkmış.
Yani karşı çıkmış, şey yapmamış, köyünde gitmiş, Vehhabiliği kurmaya çıkmış. Tabii köylüler hep buna şey yapmış. Birkaç defa gitmiş, hepsini kovmuşlar, dövmüşler falan ama gene böyle yapmışlar. Ve o adamın yani başından geçen bir olay da size de anlatayım. Evet. Bu işte o son ismi
Vaaz.
Muhammed İbni Abdülvehhab.
Abdülvehhab olan kişi kerameti, hatta peygamberliği bile inkar ediyor. Bu şeylerini inkar ediyor.
Mucizelerini.
Öyle değil mi? Mucizelerini. Mucizelerini inkardan öte başka şeyler de var.
Ah, ah, ah.
Ha, o şeyler, mesela o menzare kabri ibadet, bunları pek hafife alıyorlar.
Evet zaten belli ya orada Arabistan'da kabirleri komple
2-3 tane hadis var. Sen onları biliyorsun değil mi?
Tanımış.
evet
Falan diyor.
Ha, dümdüz olacak. Evet, onların şeyleri de var.
dümdüz ettiler. Yasak ediyor. Oraya gittiğimizde yok.
Siz nasıl bakıyorsunuz bunların Vehhabi'nin bu?
Yani
O hadis-i şerifler sahih değil mi? Sahih.
muhakkak hatta ki mesela İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin biliyorsunuz Kitab-ül Ezkar'ın son babında Efendimiz Aleyhisselam'ın kabrini ziyaret etmelik adabını zikrediyor.
Yani 40 vakit namaz kılmak. Ha? Evet.
Onlar bunu kasten evet silip de onun haricinde basıyorlar Suudi Arabistan'da.
Değiştiriyor.
Fethül Bari'de aynı şekilde orada Hafız İbn Hacer rahmetullahi aleyhin asıl şerhinde Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh kendi zamanında Efendimiz Aleyhisselam'ı konakladığı işte Durduğu, namaz kıldığı yerleri böyle işaretliyor.
Fethül Bari. Tamam.
Ta ki insanlar gelsin teberruken bereket hasıl etsin diye. Onları da siliyorlar yani böyle.
Ha.
Böyle şey diyorlar yani.
Tamam sen hacca gitmişsen, umreye gitmişsin, biliyorsun o mekanlara Peygamberimizi ziyaret etmişsin. Özellikle onların mesela Uhud'da o ziyaret mekanlarında hacı hacı haram, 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 haram nehyediyorlar.
Ha, aynen maalesef. Yok işte.
Yani benim bu söylediklerim sizi hacdan, umreden soğutmasın ha.
Evet, aynen.
Ama bunu da bilin. Ya bunu da bilin ki sizin hacda, umreye bizden alınan paraların hepsi Amerika'ya gidiyor.
Allah.
Gidiyor oraya gidiyor. Tabii gidiyor, ondan sonra Müslümanlara silah olarak, kurşun olarak yağıyor.
Ah, ah.
Yani Suudi Arabistan'ın yani böyle kralları çok öyle mütedeyyin, ne bileyim. Onlar da Vehhabi olduğunu söylüyor.
Ah.
Ha, bu bakımdan çoklar öyle. O bakımdan ne bunlara değecek olursanız yani sakın hacca gidin.
Allah saptırmasın Allah.
Ya onun için o şimdi Trump var bir tane adam. Onun ben bizzat duydum beyanatını şeydeyken gittiğinde Suudi Arabistan'a ziyaret bir dünya küre koydu ortaya, elini koydu. Hatırlıyor musun onlar? Orada ayrılıyor şeyden. Evet. Suudi Arabistan ayrılacak. Orada beyanat veriyor ayrılmadan. Ben diyor işte kral falan. Dedim ki diyor yani bizde iyi olmaya bak. Bizde iyi oldum. Hem de tehdit ediyor ya. Sen eğer ki bizimle aran bozulur, sen burada bir hafta duramazsın diyor kral. Ya adamlar bunu kendi yaptıkları işi söylüyorlar. Siz bunu duydunuz mu? Evet. Öyle yapıyor. Neyse gelelim sadede. Yani iş öyle. Bu Vehhab'ın tabii ki bu inkarı olduğu için bunu sahih bir yani kitapta gördüm. Yalan olması mümkün değil söyleyeceğim husus.
Öyle.
Hani peygamberin kabrini ziyaret ne ediyorsun? O da bizim gibi bir insan değil mi? İnkarcı herkes onu yapıyor ya, İngilizler öyle öğretmiş onu. En dessas millet onlar. Aslında ben sizi dinleyecektik ama beni konuşturuyorsunuz.
Yok yok haşa.
Neyse oraya gidiyor. Satılmış iyi dinle. Peygamberin kabrine lakayt bir tavırda sallanmış şey yapıyor. Orada Peygamberimize hakaret ediyor orada. Sen de benim gibi insansın. Ne farkın var? Böyle lüzumsuz laflar söylüyor orada. Bunu söyleyince evet küçük bir kurşun büyüklüğüne bir taş Kubbe-i Hadra'dan geliyor. Bunun gözüne isabeti, kördür. Ölümü kör olmuş. Ve cezasını gördü.
Ha.
Ya sen madem?
Haşa.
Ya İsma kafas.
Ah.
<laughs> Ya herkese ne derler?
Jazakumullah.
Kıf mekanı ki yerinde dur arkadaş. Haddini bil, peygamber böyle. Az önce anlattığım hadis-i şerif. Şerif sahih hadislerde var. Birçok şeylerde var. Yani evvelümen hani kabrimi öyle kalkacak, ben kıyamet gününde ümmet şey yapacağım.
Tirmizi rivayetleri Hatib muydu?
Evet, değil mi?
Sabah evet. Ne kadar şeyler var.
Bana şefaat hakkı verildi. Bunlar şefaati inkar ediyor.
Evet.
Yani şimdi Facebook mudur ne? Oralarda bakıyorsunuz ki türemiş hepsi. Ne olacak şimdi Ömer bu haller yani?
Ah, of.
Kendi içimizde böyle. Ben arkadaşlara diyorum ya, dünya üzerinde sayım yapıyorlar. 8,5 milyar insan var. 2 milyarı Müslüman olduğunu söylüyor. E şimdi bunlar Müslüman mıdır? Ha?
Ah.
Şöyle bir ayıklansa Allah gösterme, ben onu iftiharla, sevinerek söylemiyorum, üzülüyorum ya. Bir Müslümana kafir dedin, sen kafir oldun. O zaman orada kafir muamelesi görecek. Bunun münafığı var, değil mi? Zalimi var, şu var, bu var. Ayıklan İnşallah daha çok olur.
Allah amin.
Ben isterim ki 8,5 milyar insan hepsi hidayet bulsun.
Amin, amin.
Esselamun alel murselin. Allah razı olsun.